Biliyorsunuz ki ben, yani Oleg, Steam'in derinliklerinden araştırmalar yapıp oyun bulan bir YouTuber'ım. Ve bu sefer bulduğum oyun Canine. Yani köpek. Yani Canine. Resimden anlaşılacağı gibi korku oyunu. Ee, anlaşılıyordur herhalde. Anlaşılıyor değil mi? Eğer Konya'da yaşıyorsanız zaten bu oyundan korkmayacaksınız çünkü Konya'da bundan daha korkunç köpekler var. Gayet kaliteli bir oyuna benziyor bu arada. Ben kaliteli olduğuna inanıyorum. Kesinlikle yani. Köpek yani en fazla ne olabilir? Tommy üç haftadır kayıp. Ben Umbral Kliniğinde olduğunu söyleyen isimsiz bir çağrı aldım. Bekle Tommy. Senin için geliyorum. Tommy'yi bulmamız gerekiyormuş. Tommy, seni bulacağız. Seni bulacağız Tommy. Yanıp sönen bir ışık. Bir otomat yakınlaştıkça kaliteleşiyor. Vay be. O yakışıklı bir abi var burada. Merhabalar.
Burası senin gibi bir oğlan için iyi bir yer değil adamım. Köpeğini mi arıyorsun? Son zamanlarda pek çok evcil hayvan kayboluyor buralarda. Ve sanırım o karanlık evcil hayvan kliniğinin bununla bir ilgisi olabilir. Kendine iyi bak adamım.
Köpeğimi <laughs> köpeğimi bulmaya çıktım sadece değil mi yani? <laughs> Sadece köpeğimi bulacağım. Köpeğim neredesin? Bak polisler de gelmiş. Ambulans mı polis mi? Ha, tamam polis. Polisler de gelmiş. Hani ben niye bakıyorum ki? Polisler baksın abi şu işe ya. Ben mutant bir köpek tarafından yenilmek zorunda değilim. Lütfen yani. Elime bir tabanca falan gelsin bana. Ha, bunu fırlatacağım herhalde. Tommy de gelecek değil mi? Tamam, açar mısın şu kapıyı? Lan bir almadım. Oha, elime ışınlandı. Nasıl olabiliyor bu? <laughs> Tuhaf tuhaf sesler geliyor. Böyle inleme sesi gibi bir şey duyuyorum ben. Ha, radyodan geliyormuş. Ben İspanya'da mıyım? Neredeyim ben ya? Ya şu koridordan gitmek artık alıştığım için böyle bu tür oyunlara. Aa. Bir tavşan yani ne ola? Oha, teleport olan bir tavşan. Teleport yeteneği. Neyse en azından mutant gibi görünmüyor. Yakala bakayım. Yakala şunu. Atamıyorum, topu atamıyorum. Aa, ne münasebet ya. Allah Allah. Sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın. Tommy, hemen gel. Silah yok mu? Bak şunu silah sandım ya. Paspas mı bu nedir? Tommy. Tommy bak ishal mi oldun lütfen? Ben sana dedim o topu yeme diye. Hayır hayır. Sadece biri, biri ketçabı fazla abartmış. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Biri ketçabı fazla abartmış. Benim Tommy'm böyle şeyler yapmaz. Ben biliyorum. Tommy. Gel buraya. Bak şurada jumpscare gelmese de ne olsa abi. Nasıl bir cümleydi ya? Hırlama hırlama. Al top. Al. Al yakala topu. Topu yakala. Merhaba. Tommy. Sahibine nasıl hırlarsın ya?
Oo, bu köpek gayet barışçıl gözüküyor ya bu arada. Tamam, bunu yani bir salağın bile anlaması gerekiyor. Üç tane köpeği birleştirip insan yapmışlar. <laughs> Bu kadar basit. Anlaşıldı. Şimdi üç tane birleştirilmiş köpeğin bizi yemesini, kovalamasını izleyeceğiz. Tamam. Bunun içinde misin lan? Nerede hırlıyor bu? Tommy. Gizli kapı mı var burada? Sihirli sözcük mü söylemem lazım? Expecto Patronum. Bence o Tommy değil. Bence o artık iki bacağı, iki kolu olan bir köpek. Artık eski Tommy değil yani. Buradan ışığı açamaz mıyım? Tommy'yi kendi başına sokağa bırakırsan olacağı budur ya. Sen nasıl bir sahipsin ya? Sana kötü davranmayacağım, korkma. Yemin ediyorum. Sadece oyunun elime sadece bir shotgun vermesini istiyorum ya. Tommy ile aramızdaki bağ bir shotgun'a bağlı. <laughs> Hoppala. <laughs> Bu neydi oğlum? N P C gibi yürüdü ya. Konya'dakiler daha korkunç. Tommy. Bacakların uzamış sanki. Bir de kuyruğun biraz kısalmış gibi. Bakıver bakayım. Bakıver bana. Ha! Ha! Tommy bu mu yani? Böyle mi geleceksin? Böyle mi geleceksin harbi? Yere mi saklanmam lazım? Buraya saklanacağım. Bunun üstüne çık, bunun üstüne çık. Tommy. Bak. Tanıyorum seni. Ne? Bir şey mi çiziyorsun? Kulağıma kadar kokladın beni ya. Tommy sensin işte abi. Ben kaçar abi. Elime bir shotgun. Elime bir shotgun. Teleport oluyordu. Nasıl yakalandın buna? Teleport olup nasıl yakalanabiliyorsun ya? Neyse, insan yememiş en azından. Kendi ırkını yemiyor. Bizi de yemez herhalde. Ananı avradını. Tabii ki de bunun içinden geçtin değil mi? Şunu, şunu bir al. Lan içine düştü sandım bir anda. Tommy. Ananı avradını.